Evet.
Arkadaşlar Aras bugün
Güzel bir değişiklik yaptım. Babamı yanıma çağırdım.
Arkadaşlar Aras bugün Minecraft oynuyor.
Bizim serimiz vardı hatırlıyorsun. Babam bilmez.
Minecraft. Evet, Minecraft oynuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ölürsek her şey biter. Evet. Şuradan geçelim.
Düşersen ölüyor musun?
Yok.
Ölürse her şey bitiyor dedim. Minecraft. O ne?
Oo.
Onlar ne?
Bekle. Bak şimdi izle. Aa, bakın kalkanımın canı gitmedi. Kanka git ya.
Kim o? Kim o?
Yok be. Cadı cadı iksir attı bana. Süt bulmam lazım. Kova yapacağım. Aa! Canavar gelecek. Yağmur yağıyor. Ben geberdim.
E hani ölmeyecektin?
Öleceğim.
Hani nereden bulacaksın?
Aa! Uyumam lazım. Bir canım var. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar.
E hani?
Lan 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 lan.
Oh.
Şükür. Oh be. Bir dakika. Bakın şimdi arkadaşlar. İki dakika canımın dolmasını bekleyeceğim ve artık hazırlıklı olacağım. Acil durum sütümü hazırlayacağım. Buradan bir tane ee, kova yapalım. Kovayı alalım. Ama ilk önce uyuyalım.
Ne oluyor uyuyunca?
Sabah oluyor.
Ha, ne oluyor? İyileşiyor musun?
Hayır. Şimdi birazcık yemek yemem lazım benim. Ve şu etleri de şuraya atayım. Pişsin orada. Yağmurun durmasını bekleyeceğiz veya canımızın dolmasını bekleyeceğiz. O zamana kadar hava kararacak. Uyuyacağız, sabah olacak. İnek var mı etrafta? İnek, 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 inek. Arkadaşlar inek yok. Dışarıda çıkmak istemiyorum. Bak baba, evim korunaklı, buradan eğilerek geçmen gerekiyor bak şimdi.
Hmm.
Bak normalde geçemiyorsun bak. İlla böyle eğilmen lazım.
Anladım.
Zombiler giremesin diye böyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bizim ne yapmamız lazım? Bekleyelim. Şimdi uyuyabiliyor muyuz? Aleyküm selam. Baba uyuma ya.
Evet, birisi selamun aleyküm yazmış.
Aleyküm selam.
Bak işte uyusun onlar da.
İyi, sen ne yapıyorsun? Daha yeni başladım Minecraft'ta.
Benim bir inek bulmam lazım şu an. Aa bak Taha gelmiş Taha.
Hı.
Piloto. Üç kişiyiz. Yo değil. Normal Minecraft. Aha. Hemen uyumaya gidelim. Sabah olsun. Oh be. Şükür uyuyoruz arkadaşlar. Aa.
Hı.
Uyuma ya. Evet arkadaşlar, yağmur durdu. Şimdi hızlıca inek bulalım. Kim?
Anneş. Her neyse.
Aras'ın istediği şu mu ya? Bir baksın.
Aras bir bak bakayım.
Şu mu anne?
Evet. Bir sürü al.
Dört tane aldı.
Beş.
Beş mi aldı? <laughs> Tamam beş.
Evet.
Hadi bay.
Demoş şeye gitseydin. Alo. Şu na, sağlık ocağının oradaki değil ki, orada daha çok şey var.
Evet gidiyorum.
Ya ben bir nişasta bile bulamadım burada yani.
E gitsen oraya işte, orada daha çok şey var diyorum.
Aha inek bulduk arkadaşlar.
Sen yedirmeye gerek yok. Belki şu Akyurt'a çıkarım yukarıda, oradan da
Tamam. Tamam ya.
Kardeş senin babanı da öldürdük ama. Gel baba. Ya baba ya sen uyuyorsun ama.
Babacım birazcık başım ağrıyor. Şöyle yalnız.
Seni özel konuk olarak yanıma çağırdım.
Tamam, ben uyuyarak destek veriyorum sana.
Baba uyuyarak rüyanda bana destek mi verecek?
Hı hı. Minecraft sesleriyle uyumak ne güzel oluyormuş.
Şuraya gidelim arkadaşlar. Oo şuraya bak. Bir sürü inekler gelmiş. Ben olmayınca burası inek kaynar. Olunca işte çok fena şeyler oluyor. Hmm. Tek attık be.
Pardon. Ekmek attım yanlışlıkla. Arkadaşlar cadı bizi zehirlerse acil durum sütüm yanında. <laughs> Çok şükür süt bebesiyik arkadaşlar. Bismillah diyelim gidelim o zaman. Sabah saatleri çok canavar olmuyor. Bakın bir gebertmiştim. Ben biri yazmayıp bir desem olur mu? Bak bir bir dedim, bir izleyici oldu. Arkadaşlar ben hızlıca şuraya gideceğim. Bir dakika baba benim tabletimi versene bir şeye bakacağım.
Hı hı.
Niye?
Sen al.
Ne?
Sen al gidip.
Telefonunu ver.
Babacım gidip sen al ya.
Ya baba telefonunu ver.
Ne yapacağım acaba?
Bakacağım.
Ne yapacağım?
Ben şey YouTube'dan bizim kanaldaki bir tane videoya bakacağım ne var diye. Ben e, bir tane elmas bulmuştum burada. O, o nerede diye bakacağım baba. Babamı zorladım arkadaşlar. Şimdi de telefonunu bana veriyor. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben hızlıca bir evime gideyim. Yoksa şey olunca bizi öldürebilirler. Bir dakika. Bir dakika ya. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Kanala. Kanala git. Kanala git. Hı. Nerede lan?
Hı?
Evet, devam ediyoruz. Şuraya
Hı hı.
Arkadaşlar birisi yoruma evlerini gösterir misin yazmış. Bu madenden başlayalım. Burası Merhaba arkadaşlar. Bugün Hardcore'da şöyle bir tane ev yapıyorum. Yine ağaç farmımız burada duruyor. Ee, direkt şeye gireceğiz. Şurayı kapatacağız. Ee, bizim de şey yapmamız lazım. Böyle, aha dur köyden alırım ben şimdi. Nerede o köy? Şurada o köy. Evet köyden çalalım. Odunu unuttum şimdi. Köyden almaya gidiyorum tarlada. Adını unuttum. Tarladan almaya gidiyorum. Tarlada inşallah çıkar. Yani iki tane tarla çıktıysa biz rahat. Tarlada